Yozgat'ın Sorgun ilçe merkezine inen ayı, cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Sorgun ilçesinin Bedirbaba mahallesine inen ayıyı dün akşam saatlerinde bir sürücü cep telefonu kamerasıyla görüntüledi. İlçe merkezinde bir süre ayıyı takip eden sürücü, ayının yerini yetkililere haber verdi. Sürücüyü fark eden ayı, uzaklaşarak gözden kayboldu. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler, kısa sürede binlerce kez görüntülendi.
Alo. İyi akşamlar. Sorgun 80-90 sokakta Bedir Baba Mahallesi'nde bir ayı dolaşıyor. Evet. 80-70 sokakta. Bedir Baba Mahallesi. Tamam.
Araba var. Dayımlar. Orası Çin baba.
Tamam. Tamam.